Merhaba canlarım, merhaba güzellerim. Bugün iki bin yirmi dört yılının son günü. otuz bir Aralık Salı. Bu gece sıfır sıfırdan sonra ise bir Ocak iki bin yirmi beş yılı başlayacak. Yani yeni yıl başlayacak. Biliyorsunuz ülkemizde yeni yıl kutlamalarına karşı çıkan, itiraz eden, hatta ve hatta yeni yılı kutlayanları aşağılayan, hakaretler eden, dinden çıktılar, kafirler diyen din adamları var. Zavallı, cahil, eğitimsiz Müslümanlar da yılbaşı ile Noel'in ne olduğunu bilmedikleri için ya da yılbaşı ile Noel'i aynı şey zannettikleri için onlar da bu hırsız, üçkağıtçı, ahlaksız, yalancı, düzenbaz, din üzerinden para kazanan, sözde din adamlarının yalanlarına kanıp inanıyorlar ve yılbaşını Noel'le eşleştirip yılbaşı kutlayanlara garez ediyorlar. Hakaret ediyorlar, düşman gözüyle bakıyorlar. Arkamda gördüğünüz bu sembolik yılbaşı göstergesi olan çam ağacını yakıyorlar. Üzerindeki süsleriyle birlikte yakıyorlar. Yerlerde sürüklüyorlar. Yılbaşını. Akılları sıra aslında doğum gününü kutladıkları zannettikleri, Amentü'de peygamber olduğuna inandıkları Hazreti İsa'yı yerlerde sürüklüyorlar. Evet, Amentü bilindiği gibi. Amentü billahi ve meleketuhu ve kütübihi ve resulühü vel yevmil ahiri ve bil kaderi hayrihi ve şerrihi diye devam eder. Yani Allah'ın kitaplarına, peygamberlerine, kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan geldiğine iman ederim demektir. O halde Hazreti İsa'nın varlığını da iman ediyor, etmesi gerekiyor. İyi Müslümanlar, namuslu Müslümanlar, dürüst Müslümanlar. Ne dertleri var Hazreti İsa'nın doğum günüyle kaldı ki? Kaldı ki. Hazreti İsa'nın doğum günü diye kutlanan gün yirmi dört Aralık veya yirmi beş Aralık. Noel dedikleri gün ya da Christmas dedikleri gün. Yahut Türkiye'deki insanlar genelde kimileri, kimileri çok az da olsa sayıları Hristiyan dostlarıyla beraber, arkadaşlarıyla beraber yirmi dört ya da yirmi beş Aralık'ta da kutluyorlar. Hiç sakıncası yok, eğleniyorlar. Biz de çok katıldık yirmi dört ya da yirmi beş Aralık eğlencelerine. Ama bizdeki Müslümanların neredeyse yüzde seksen beş doksanı yılbaşını kutluyorlar. Yani eski yılı yolcu edip yeni yıla hoş geldin yeni yıl diyorlar.
Eski yılı uğurlarken yeni yıla umutla başlamak istiyorlar. Ama Yoz, Yobaz takımı, bu cübbeli Ahmetçiler, işte o Halil hocalar mı ne onun gibiler ve onlara benzer pek çok din yobazı ısrarla üstüne basa basa yeni yıl kutlamalarını İsa'nın kutlamasıyla aynı günmüş gibi gösteriyorlar. Ha, namussuzlar, hı, dinsizler, kafirler, gavurların kutladığı peygamberlerin doğum gününü falan. Ya yok böyle bir şey ya. Kaldı ki, kaldı ki dürüst, iyi ahlaklı, liberal düşünceli insanlar İsa'nın yaş gününü de kutlamakta hiçbir sakınca görmezler. Ben görmem. Görmüyorum, görmeyeceğim de. Ya biz sevgilimin her sene kutladığı bu yılbaşı ağacını artık alışkanlık haline getirdik. Yılbaşından sonra da, yani yeni yılında çok büyük ihtimalle ilk bir haftası bu ağacımız burada yerini alacak. Canlarım, peki takvimle ilişkisi, tabii takvimle ilişkisi çok canlarım. Benim bilebildiğim kadarıyla Jules Caesar zamanında, yani Roma İmparatorluğu'nda Jules Caesar zamanında Julien takvimi kabul edildi. Julien takvimi kabul edildiğinde yıl, yine yanlış hatırlamıyorsam, milattan önce kırk altı idi ve İsa henüz doğmamıştı. Yani şimdi ne ilgisi var değil mi? Julien takvimi kırk, milattan önce kırk altı yılında kabul ediliyor. Yılbaşı olarak da bir Ocak kabul ediliyor. Ve fakat bizim yoz yobaz sözde din adamları bir Ocak ya da otuz bir Aralık bir Ocak gecesi kutlamalarını sanki yirmi dört yirmi beş Aralık'taymış gibi anlatarak, sandırarak, dürüst, şerefli, temiz ahlaklı Müslümanları kandırarak onları mütedeyyin Müslümanlara da, modern, medeni Müslümanlara da düşman ediyorlar. Etmemeleri lazım. Elbette bunlar hoş şeyler değil. Kabul edebileceğimiz yanlışlıklar, sahtekarlığın daha doğrusu hiçbirisi kabul edebileceğimiz yalanlar, düzmece palavralar olmamalı. İnşallah gün gelecek bu yüzde on on beşlik azgın azınlık Müslümanı, sahte Müslüman da bu gerçeği öğrenecekler. Bizler bile çocukluğumuzda yılbaşı ile Noel arasındaki farkı bilmezdik. Ben itiraf ediyorum, ben ilkokuldayken bilmezdim. Ortaokul, hatta belki de lise yıllarımda öğrendim. Evet, itiraf ediyorum, bilmezdim.
Peki Hicri takvim ne? Hicri takvim ay yılına göre hesaplanan takvim. Ayın kendi etrafında ve dünyanın etrafında dönüşü, dünyanın kendi etrafında ve güneşin etrafında dönüşünden on bir gün daha kısa. Biliyorsunuz haliyle miladi takvim dediğimiz takvim, hatta Rumi takvim dediğimiz takvim üç yüz altmış beş gün iken Hicri takvim üç yüz elli dört gündür. Suudi Arabistan bu yanlışlığı nihayet iki bin on altı yılında kabul etti. Kendi halkına da kendi Müslümanlarına da anlattı. Bilimin anlattığı, bilimin bildiği güneş takviminin daha doğru bir takvim olduğu konusunda kendi Müslümanlarını ikna etti ve miladi takvime geçti. Evet, Suudi Arabistan'da miladi takvime geçti. Diğer bütün İslam ülkeleri son dönemlerde miladi takvime geçme hazırlığı içindeler canlarım. Peki Rumi takvim ne? Rumi takvim de üç yüz altmış beş gün. O da güneşin yılını kabul ediyor takvim yılı olarak. Yani sadece başlangıç tarihleri arasında fark var. Rumi takvim bir Mart'ta başlar, miladi takvim ise bir Ocak'ta başlar. Aralarında başka hiçbir fark yoktur canlarım. Mustafa Kemal'in kabul ettiği ve bizde uygulanan takvim bin dokuz yüz yirmi beş yılında yürürlüğe giren miladi takvimdir. Osmanlı ise bin sekiz yüz altmış sekiz yılında zannediyorum, yanılmıyorsam yanılabilirim, Rumi takvime geçti. Yani Hicri takvimi bıraktı ve Rumi takvime geçti. Yani bir Mart'ı yılbaşı olarak kabul eden güneş yılına geçti. Osmanlı'da bugünkü sahte, üçkağıtçı, haysiyetsiz, dinsiz, yalancı bu din adamlarından çok daha önde, çok daha ileride, çok daha aydınlıktı. Ama onlar hala Osmanlıcılık taslarlar, Osmanlı'nın yeniliklerinden haberdar bile değildirler. Ya da bilirler ama halka anlatmak istemezler. İnançlı, temiz, namuslu, şerefli, haysiyetli ve mütedeyyin Müslümanların bu gerçekleri bilmelerini istemezler. Olsun. İstemediler de ne oldular? Türkiye'de bugün öyle ya da böyle neresinden bakarsanız bakın, Türkiye'de her yüz kişiden en az doksan ikisi araştırmalara göre laik devletten yana. Laik bir devletten vazgeçilemeyeceğine, vazgeçilmemesi gerektiğine inanıyorlar. Evet, işte böyle. Bu gece canlı yayınımız yok. Yıl sonu olduğu için Ve ben bu kısa sayılacak videoyu sizlere yeni yılınız kutlu olsun deme bahanesiyle çektim. Ama olur ha bu arada beni izleyip bana küfür eden bazı sahte Müslümanlar var ya, onların ikna ettiği bazı mütedeyyin, dürüst, namuslu ama bilmeyen Müslümanlar da dinlerseler, yıl sonunun ya da yılbaşının kutlamalarının Hazreti İsa'nın doğum gününü kutlamakla hiçbir ilgisi olmadığını öğrensinler, bilsinler istedim. Evet, hepinize yepyeni, umut dolu ve sağlıklı, huzurlu ve mutlu geçecek yeni bir yıl diliyorum. iki bin yirmi beş yılınız bugünden, bu saatten kutlu olsun canlarım. Hepinizi çok seviyorum. Lütfen umudu elden bırakmayın. Lütfen ensenizi karartmayın. Ve göreceksiniz hep beraber. Ben bu yaşımda dahil, hemen yarın değil, öbür gün değil, bir sene içinde değil ama çok kısa bir zamanda çok güzel günler göreceğiz. Ve çok huzurlu bir hayat süreceğiz. Hepinizi çok sevdiğimi tekrarlayarak gözlerinizden sevgiyle öpüyorum. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.